Bir tane böyle resim yapalım, tamam mı? Şöyle. Ha böyle.
Bu Nurettin'in icadı.
Ortada. Bunu böyle sitenin sayfasına koyalım.
Bu Nurettin'in icadı bu.
Ya mangalın büyük olması önemli değil, taş olması önemli.
İşlevi önemli.
Tamam mı? Oynamış gibi olacak.
Efendim baba. Efendim.
Arabayı almaya
Ereğli'deyim bugün.
Bu arkadaş söylüyor musun?
Tam resimlik ya. O meşhur alırım. O kamerayı verse çevirsene makineyi.
Gideceğim oraya.
Getireceğiz. Evet, piyasada aynı zamanda bol bol kasetleri satılan bir değerli bir sanatçımız. Hep beraber alkışlayalım. Alkışlar canlı olsun yalnız. Çok, çok zayıf alkışlar. Hep beraber alkışlıyoruz ve diyoruz Aşık Süleyman.
Caddeye yıkamadı bir tane belediye. O yüzden geldi çok. Bir tek Hakan. Hakan başından beri Hakan. Hakan, Hasan biraz onun yanında koşturuyor. Başka adam yok.
Ali abi.
Elleri görelim, elleri. Haydi bakalım. Hey hey! Yansın Karadeniz. Hapishane içindeyim, valda vuramayırım. Hapishane içindeyim, valda vuramayırım. Böyleyim, lerim niye böyleyim, lerim niye böyleyim, lerim oy oy Eminem. Ne oldu bana yarabbim niye böyleyim, lerim niye böyleyim, lerim niye böyleyim, lerim oy oy Eminem oy. Eminim onun yüzünden bir içine yetiştirdim. Görüyorsun gardiyan dertlerim dini açtı. Görüyorsun gardiyan dertlerim dini açtı. Aç kapıyı gideyim de giden vakti yaklaştı, vakti yaklaştı da vakti yaklaştı oy oy Eminem. Aç kapıyı gideyim de giden vakti yaklaştı, vakti yaklaştı da vakti yaklaştı oy oy Eminem. Son efendim, alkışlar enerji olsun. Yıllarımız bir daha geri gelmez. Yine dereye, tarlaşam derine, bir dere yana yürek, gelmez yerine, gelmez yerine. Bir dere yana yürek, gelmez yerine, gelmez yerine. Hey hey! Üstad volüm, volüm. Allah'ıma şükürler, bugün seninle geldim.
Ali amca güzel bir gün değil mi?
Şükürler Allah'ıma, bugün seninle geldim, bugün seninle gel. Allah'ıma şükürler, bugün seninle geldim, bugün seninle geldim. Kız babanın evine pekle kuru geçeyim.
Ama yalnızsın ya.
Sana kalsın bu kadar, Sürmeden dağları.
Ha.
Rahatı kadar Allah kulini söyle.
<laughs>
İyi bak uşaklara. Uşaklara iyi bak.
Harbi harbi Trabzonlu ama Hakan abi.
Fi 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 hop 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 sağ sağ yaşa. Olmaz. Kocan kalan olursa da tencereye vurulmaz. Parasız da çayırla bir dalda yaşanmaz. Uğraşalım uşağım kemençenin üstüne. Kime darılacağım ettim kendi kendime. Ettim kendi kendime. Ağla gözlerim ağla. Rize'ye gezeydim pazara bir uğradım.
Trabzonlar da Sürmeneliler.com buluşması.
Rize'ye gezeydim pazara bir uğradım. Düştü saçlarına nazara bir uğradına düştü saçlarına nazara bir uğradım. Kızanlara cehenneme yanacak diri diri eski güzel yarın yok sende uçtu biri. Eller. Şimdi yerlere seyittim şimdi yerlere seyit.
Sabotaj ha. Semaver başımın belası çek. Tatlı bela.
Tatlı bela.
Suyundan bir nefes varın bakın geldi mi? Herkesin yarı burada benim yarım geldi mi? Merdivenim kırkaya kırgına vurdu dayak. Kesene.
Ulan şey değil, ulan sadece et atacağız ya. Et, tavuk ne bulursak atacak.
Ama onu ters çevirsek daha iyi değil mi? Bacası bu tarafa buradan rüzgar esiyor.
Aha bu da gördüğün gibi kaynadı bak. Tekniğini öğrendin değil mi?
He?
Gerek yok abi.
Rüzgar çünkü buradan esiyor.
Ya teknik ne demek ya?
Oradan girse buradan bacadan alsa daha güzel yanar.
Yusuf Aikido, Kung Fu, avokado.
Ulan dünyanın gazını harcadınız ona.
Ya Okan abi, organizasyon zayıf ya.
Burada mı?
Burada bizde ya.
Karışıklık var suda ama.
Bak salata yapacak bir ekip lazım, ızgara yapacak bir ekip lazım.
Tamam. Salata yaparız.
Salatayı dayı.
Çek, çek.
Vay be. Basın mensupları karşısında izleyeceğim.
Vallahi değil mi?
Murat abi niye?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun?
Sana maşa yapayım.
Ama şey yapma.
Olur mu lan?
Ben karıştırıyorum öyle parmaklarımla.
Abi ben yiyemem dezenfekte olması lazım. Bu daha iyi.
Ya güneş bunun kafasına şey yapıyor.
Alo.
Ya devamlı dışarı çıkıyor, şey yapıyor. Buna bak.
Nereye gidiyorsun abi?
Yok yok yok. Abi çay içer misin?
Şarjı bitmişti Murat'ın telefonuna taktı.
Ha gittik, şu an oradayız. Ne var ne yok, sana nasıl oldu?
Ya bir dur da.
Kötüledin mi?
Bir sen söyle bir de ben alalım ahımızı. Fadime'nin elinde çeksin günahımızı. Karşıya gidiyorum gelsen de yar peşimde. Senin gibi güzelin yanayım ateşin. Senin gibi güzelin yanayım ateşinde. Parmağında yüzüğün taşı olayım taş. O kirli ellerinle gel de sürdüm kaş. O kirli ellerinle gel de sürdüm kaşı. Ha ha ha. Haydi gidelim haydi olmaz. Tereyağı peyniri koy muhlama kaynasın, altını fazla yakma muhlama kızarmasın. Ay muhlama muhlama yedim seni davada, muhlamadaki lezzet var mıydı baklavada? Ah muhlama muhlama yedim seni davada, muhlamadaki lezzet var mıydı baklavada? Haydi muhlama ah! Haydi gidi muhlama, ne yerdik seni be? Muhlama yemeyenler yemek yedim demesin. Muhlama yemeyenler Karadeniz'e gelsin. Oy muhlama muhlama yedim seni davada, muhlamadaki lezzet baklavada. Oy muhlama muhlama yedim onu davada, muhlamadaki lezzet var mıydı baklavada? Aha! Kızlar siz nasıl oynuyorsunuz bakayım hadi. Şöyle sıraya girin ya, kurban olsun haydi bakayım. Haydi bakayım. Parmağında yüzüğün taşı olayım taşı, parmağında yüzüğün taşı olayım taşı.
Arkadaşlar çay içmek isteyen varsa çay hazır.
O kirli ellerinden gelse sürdün mü kaşı?
Ha yok. Yok.
Peki gidelim gidelim seninle biz gidelim.
Biz gidelim gidelim. Gel bakayım, gel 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 gel, yaşa var ol. Aa. Böyle horonunu canlandıramadı be.
Daha kimseye
Hangi? O senin güzelliğin yakar adamı yakar. Gel bir daha dönelim sevdalık yollarına. Yaşa Uğur Hoca. Var ol. Canlı.
Maşallah maşallah maşallah.
Küçüktür benim yarım, o yükünü tutamaz.
Allah nazardan
Küçüktür benim yarım, o yükünü tutamaz. Neyleyim böyle yarı dargınım eğer.
Maşallah maşallah.
Neyleyim böyle yarı dargınım eğer. Yarı yolladım işe, dayanamaz güneşe.
Bir de tam yüzünü çekeceğim.
Yarı yolladım işe, dayanamaz güneşe. Yürü bulutum yürü köpeğine güneş. Yürü bulutum yürü köpeğine güneşe.
Adalos seni. Baksana. Dur lan çekiyor. Onu bir sağlam tutsana. Ha, süper resmini yakaladım. Harbi süper yakaladım. Harika yakaladım.
Işıksız tepe gibi.
Maskot.
Şu horonları birleştirelim lütfen.
Tam avatarlık resim oldu ha.
Haydi. Paramız nasıl olacak? İnsanlar yine yaşamaz. Param nasıl olacak? İnsanlar yine yaşamaz. Varol! Yaşa!